Olan Lahey'de hep bir arada kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Burada hep bir arada vatandaşlarımız ve diğer yabancı konuklarımızla birlikte burada olmaktan çok mutluyuz. Bildiğiniz gibi güçlü ordu, güçlü Türkiye sloganıyla bu bayramımızı bu sene icra ediyoruz.
Avrupa Ekspres sokaktaki Türk vatandaşının nabzını tutmaya devam ediyor. Bu hafta vatandaşlarımıza Ramazan'ı ve Türkiye'yi sorduk.
Evet sevgili izleyiciler, Hollanda'da yaşayan vatandaşlarımıza Ramazanlarını nasıl geçirdiklerini, neler yaptıklarını kendilerine soracağız. Bakalım neler anlatacaklar bize. Hanifi Bey, burada Ramazan nasıl geçiyor?
Ramazan burada pek iyi geçmiyor aslında. Bayağı bir zor geçiyor.
Neden efendim?
Çalıştığımız için bu günler bayağı uzun. Bayağı bir zorlanıyoruz. Ama Allah kabul etsin, gene de tutuyoruz.
Ramazan ayını vatanlarından uzak Hollanda'da geçirenler Ramazan adetlerini burada da yaşamaya çalıştıklarını ama yine de içlerinde bir burukluk
Bundan dolayı
Çalışıyoruz, zorlanıyoruz yani, zorlanıyoruz tabii.
olduğunu belirtiyor.
Çalışınca ister istemez şu aziz mübarek günde ne yapıyoruz? Zorlanıyoruz ama bugünlerde yine havalar serinledi ve iyi yani, iyi geçiyor, iyi geçiyor.
Demin sorduğunuz sorular gibi yani iş yerindeki arkadaşlar Müslüman olduğumuzu bildikleri için hoşgörülü oluyorlar.
Vatandaşlarımızdan entegrasyona güzel örnekler geliyor.
En azından kahve içmede, yemek yemelerinde müsaade eder misiniz yahut sizin için bir sorun olur mu şeklinde soruları yöneltiyorlar. Ama bizim için tabii biz alışkın olduğumuz için bizim için herhangi bir problem olmuyor.
29 senedir Hollanda'dayım. Ticaretle uğraşıyorum. Ramazan şükür olsun güzel gidiyor. Yaramaz bir durum yok. Kendi iş yerimiz olduğu için biraz onun da tabii avantajları var. Onda faydalanıyoruz.
yani burada da Türkiye'deki bu Ramazan sofraları oluyor işte. Eş dost bir araya geliyor. Aynı düzen burada da mı efendim sürüyor?
Tabii. Her gün akşam davete gidiyoruz. Biz davet ediyoruz arkadaşlarımızı, eşlerimizi, dostlarımızı. Ramazan güzel geçiyor. Ramazan kendine has bir bereketi var. O bereketleri arkadaşlarla ziyaret ederek çok güzel geçiyor Ramazanımız.
Daha çok kalabilseydim.
Türkiye'ye izne gidebilenler şanslı ama ne kadar?
Fakat bu sene ben arabayla gittim Türkiye'ye. Kötü bir kaza geçirdik ailemle.
Geçmiş olsun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Nerede oldu bu kaza?
Almanya içinde oldu. Arabayı ben sürüyordum. Otobanda hızla gittiğim için teker patladı ve çok kötü bariyerlere çarptık. Ama burnumuz kanamadan çok şükür kurtulduk.
Türklerin yoğun olarak yaşadığı Rotterdam'ın Charlois ilçesinde bulunan Türkiye Evi Kültür Merkezi'nde iftar programı düzenlendi. Daveti 1994 yılında kurulan ve kurulduğundan bugüne kadar önemli çalışmalara imza atan Türkiye Evi gerçekleştirdi. İftara İmar ve İskan'dan sorumlu Rotterdam Anakent Belediye Başkan Yardımcısı Hamit Karakuş'un yanı sıra İş Sosyal İşler'den sorumlu Belediye Başkan Yardımcısı, belediye temsilcileri, derneğin yönetici ve üyeleri, çeşitli kurum kuruluş temsilcileri ile çok sayıda Türk ve Hollandalı davetli katıldı. Sosyal işlerden sorumlu Rotterdam Anakent Belediye Başkan Yardımcısı Dominic Schrier yaptığı kısa konuşmasında Rotterdam'da var olan kültürel ve sosyal faaliyetlere imza atan derneklerden Türkiye Evi'nin bu güzel gününe katılmaktan son derece mutlu oldum dedi. Gece oruçların açılması ve yemeklerin yenmesiyle son buldu.